Bugün sizlerle beraber otomatik kapı yapacağız. Evet, otomatik kapı.
Ve cevaplamamız süresi olan 10 saniye başladı.
Karakterim nasıl ama? Minecraft'ın yeni güncellemesiyle mükemmel oldu artık karakterim. Şimdi eşyalarımız şu an envanterime aldıklarım olacak.
75 gibi bir oranla C, yani Çıtır Kızlar demişler.
Evet. Aynı bunu yapacağız. İşte. O zaman başlayalım. İlk önce burayı böyle ikilik dikdörtgen olacak şekilde üçlü üçlü kırıyoruz. Sonra iki kırıp buradan tek kırıyoruz. Aynısını böyle bu tarafa da yapıyoruz. Ve bu iki yere böyle koyup bunları böyle diziyoruz.
Ama doğru yerde kullandı.
Ve üstlerini tahtayla kapatıyoruz.
Ya da Edirne'de bir Maraş sorusu. Yedinci soru.
Şöyle. Evet.
Oğuz Atay'ın yazdığı
Sonra bunların üstüne de bunları koyuyoruz.
A.
Ve bunları, pistonlarımızı buraya koyuyoruz.
Şarkılarla eğlenenler.
Ve böyle koyup buraya da bunları koyuyoruz.
D.
Koydum. Koymuş. Alın size otomatik kapı. Bunun etrafını çevreleyelim. Evet arkadaşlar. Bunun etrafını böyle kapattık. Tamamen bir gizli kapı oldu. Zaten dışarıdan görünüşü de böyle. Böyle. Kötü bir şey. Değişik kötü bir şey. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.